Labioplastiği illa evliler mi yaptıracak? Bekarlar da yaptıramaz mı?
Yaptırır.
Bir.
üç, iki, bir. Yaptırır. Labioplasti küçük dudakların düzeltilmesi işlemi. Kıllı olan büyük dudaklar var. Onların iç taraflarında ince bir deri katlantısı halinde gördüğümüz yapılara küçük dudaklar diyoruz. Küçük dudaklar kadın genital sistemi çeşitliliğinin en fazla sorumlu olduğu doku kısmı. Yani bazen böyle hem fonksiyonel olarak kadını rahatsız edebiliyor. Çamaşır seçiminde sık vajinal enfeksiyonların olmasıyla fonksiyonel olarak bunların düzeltilmesine ihtiyacı olabiliyor. Bazı kadınlar da görsel olarak bundan rahatsız olup bunun düzeltilmesini talep edebiliyorlar. Bekar hastalarda evet labioplasti yapılır. Buradaki bekar hastalarda ameliyat olma kaygısı genellikle bekaretle ilgili oluyor. Ama kızlık zarının dışında bulunur küçük dudaklar ve dolayısıyla da bekar hastalara da yapılabilir. Ama on sekiz yaşın altında daha anatomik gelişim tamamlanmadığı için çok fazla önermiyoruz. Ama on altı on sekiz yaşından sonra artık yavaş yavaş planlanabilir.